Arkadaşım, okul ve avantaj kelimelerini cümle içinde kullan çabuk.
Okula dönüş zamanı evde internette avantajlı fiyatlar Türk Telekom Online'da.
Mutlu akşamlar diliyoruz. Sports Digitale'e hoş geldiniz. Milli takımımız Dünya Kupası eleme grubu ilk mücadelesinde Gürcistan deplasmanında ilk yarıyı 2-0 önde tamamladı. Zorlu takım Gürcistan önünde, zorlu rakibimiz Gürcistan önünde ilk yarıyı 2-0 önde tamamladık. Mert Müldür ve Kerem Aktürkoğlu'nun kaydettiği gollerle büyük bir avantajla ikinci yarıya başlayacağız. Bu karşılaşma bizim için oldukça önem taşıyor. Dünya Kupası'na katılabilmek adına direkt rakiplerimizden bir tanesi kuşkusuz Gürcistan. Tabii ki grupta İspanya'da var. Bir sonraki karşılaşmamızın da İspanya ile olduğunu hatırlatalım. İlk yarıyı konuşacağız. 2-0 öndeyiz. Gürcistan önünde Murat Aşık'la beraber değerlendirmemizi yapacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Müthiş bir ilk yarı, müthiş bir başlangıç, müthiş bir bitiriş.
Şahane. Çok iyi başlangıç. Hakikaten başlangıç ve bitiriş yani müthiş oldu.
<laughs> Evet.
Biraz şeye de benziyor.
Mert ve Kerem attı.
Avrupa Şampiyonası'ndaki maç gibi.
Arda kaldı.
Orada evet bir Arda kaldı.
<laughs>
Yine Mert açmıştı sahneyi. Orada araya bir Arda girmişti.
Müthiş başladık karşılaşmaya yani.
Müthiş. Bizim Gürcistan'ı tutuyor herhalde şeyimiz.
Abi iyi de takım yani şimdi direkt olarak rakibimiz dememin sebebi şu, yani grupta tabii ki İspanya ayırırsak ikincilik için mücadele edeceğimiz takım kuşkusuz Gürcistan.
<laughs> Sert takım ya. Bir de hem yetenekli hem sert. Yani İspanya'yı ayırırsak, yani hani herkes İspanya 0 yazsa, hani öyle bir şey yok futbolda ama yazabilirsin yani.
Hı hı.
Şimdi İspanya başka bir kategorinin takımı.
Onu temenni de edebiliriz yani.
Tabii alttaki 3 takım, değil mi? 3 takım var değil mi? Biz varız, Bulgaristan, yani 4 takımız.
Evet, 4 takım. Evet.
Yani kim kazanırsa ikisini, ki bence orada Türkiye-Gürcistan maçları belirleyecek işi. Ya ben Bulgaristan'ın çok orada söz sahibi olacağını düşünmüyorum.
Diş gösterebileceği evet.
Onun için iyi başladık.
Zor.
Erken gol bu oyun sistemine bence 4-6-0 gibi oyuna bence en ideal başlangıç. Yani golü bulman
Sonra daha kolaylaşıyor işin çünkü.
daha da kolaylaşıyor. Çünkü rakip de üstüne gelmeye başlıyor ki geldikleri zaman birkaç tane pozisyonu tehlikeli de olur. Yetenekliler şimdi baktığında işte Kvaratskhelia, o Beşiktaş'ın ise Davidashvili, Mikautadze, o bir tane sağ bek galiba enteresan geliyor devamlı o taraftan.
Tabii yani bir tane Davidashvili, Mikautadze sarı kart aldırdı Kenan, Kakabadze sağ
Kakabadze ve o da enteresan oyuncu. Sporting'deki orta saha, şimdi isimleri zor tabii.
bek. Tabii tabii. Vişli. <laughs>
Onun için abi önemli. Bir de çok iyi bir milli takımımız var. Ben hep söylüyorum yani iyi bir jenerasyon var Montella'nın elinde. Evet, Montella da Adana Demirspor'la çok pozitif futboluyla Türk insanına kendini sevdirdi ama bu milli takıma da hakikaten negatif top oynatmak teknik adam başarısı olur.
Negatif anlamda başarı olur.
Tek eksiği var bu jenerasyonun, bir tane santrforu yok yani.
O da şöyle, evet yok. Elimizde de öyle bir santrafor. Yani şu oyun bizim kadromuzu rica edersek bizim oyun takımımıza uygun bir tane pivot santraforumuz yok. Ama Montella ile oynamak, hani Montella bunu tercih etmiyor zaten.
Yok. Tabii.
Birazcık gemi doğru sefer gibi oluyor. Adana Demirspor'dan beri hep 4-6-0 benimsemiş. Orada da elinde santraforlar olurken Yunus'u hatta orada kullanarak kazanmış bir teknik adam.
Doğru. Doğru.
Bu dizilim bu ama aslında çok da böyle değil. Yani Yunus orayı ikiliyor.
Bence de değil.
Kerem'in yanını. Biraz daha tam 4-6-0.
Sen maçı izlerken güzel bir şey söyledin. Orada arkadaşlarımızdan biri dedi ki aslında Kenan önde oynar. Sen dedin ki ama adam öyle santrforlu istemiyor. Çünkü Kenan oynarsa santrfor gibi oynayacak o en önde.
En aslında profili o yakın olan.
Profil o tabii. Yani hakikaten şöyle bakıyorsun abi, Real Madrid'li var, Inter'li var. Fenerbahçeli zaten artık çok.
Tabii tabii. Eski Juventuslu var.
Kerem'ine gelmesiyle beraber.
Kerem de geldi.
Eski Juventus var. Acayip bir milli takım.
Yeni Juventuslu var.
Belki biraz oyuna Brighton'lı girecek.
Brighton'lı var kenarda.
Premier Lig'den var.
Yani jenerasyon konusunda çok haklısın abi.
Çok
Yani hakikaten çok şükür hani müthiş bir ve çok gençler.
gençler.
Hakikaten önü çok açık bir jenerasyonumuz var. Mutlu bir takım.
Sondaki pozisyonu söyleyelim. Onun golü olmaması artı. Yani 2-1 girsen içeriye çünkü şey bir türbün var.
Evet. Tabii tabii.
Coşkulu o anonslarla işin içine giriyorlar.
60 bine oynuyoruz.
Ya şimdi bence hikaye ikinci yarıya da bir 15 dakika gol yemeden savunabilirsen ondan sonrası bize dönecek.
Tam istediğimiz bir karşılaşmaya dönebilir. Niye? Çünkü 2-0 öndeyiz. Boş alan mutlaka ki bulacağız. Buna çok uygun bir takımız. Ön tarafta Kenan belki de bugün form yakalama noktasını biraz daha geç açılabilir ama bir tane sarı kart aldırdı. Yani ondan 3-4 kere daha yakalarsa Kenan Yıldız skoru da tabelayı da değiştirebilir.
Tabii. O birebirleri yapar. Ya tabii daha sezonun çok başındayız. Şimdi eleştirirken de ya da Kenan'dan tabii beklenti çok fazla. Abi daha ligler yeni başladı. Hatta oralar daha bir hafta bir tane oynadılar değil mi?
Başladı başladı. Tabii bir ya da iki oynadılar.
Ağustos sonunda oynadılar bir maç. Anlamak gerekiyor. Bir de Kenan fizik olarak diğerlerine göre daha uzun ve daha o tarz oyuncu daha zor yakalar formunu.
Evet. Aslında şey görünüyor. Yani böyle fizik olarak hani o jenerasyondan <laughs> görünüyor Kerem'le Arda'ya ama alakası yok.
Evet. Evet.
Hani Arda ile yan yana bir fotoğraf çektirmişlerdi. Orada çok net görünüyordu Kenan'ın fiziği, kütlesi daha büyük.
Acayip. Acayip. Ya tabii Arda diyoruz, Kenan diyoruz, işte Hakan, yani Kerem bence gol atması Kerem'in şu geçirdiği zorlu dönemde ki bence gol sevincindeki o duyguların dışa vurumu oydu.
Hakan Çalhanoğlu diyoruz. Evet. Dışa vurum var değil mi?
Hoşuma giden bir görüntü Yunus Akgün'ün ilk koşması. Yani geçen böyle bir fotoğraf silmek gibi talihsiz bir hadise yaşadı.
Hı hı.
Yapmasaydı keşke. Çünkü ben baktım İstiklal Marşı'nda da kol kola ikisi.
Keşke. Yan yanalar.
Demek ki bu işlere öyle bir gaza gelip amiyane tabirle fotoğraf siliyorsun, gölgesi duruyor mesela orada. Yani anladım, gerek yok bu işlere. Ya siz milli takımda arkadaşsınız. Burada hedef birliğiniz var. Bu kamp biter. İspanya maçından sonra ayrılınca bir daha istiyorsan görüşmezsin.
Tabii yani öyle. Zaten gene göreceksin bu arada. Yani milli takımda oynayacaksın yani.
Ya doğrusu da o bu arada. Ya burada hepiniz ortak hedef için oynuyorsunuz.
Milli takım için oynuyorsunuz. Burada Fenerbahçe'si Galatasaray'ı yok.
Mert'in golü, ilk gol Arda'nın ortası, onu söyledik.
Mükemmel bir asist yaptı.
Kafasına attı yani topu.
Evet. Ya, abi bilmiyorum katılır mısın ama duran top konusunda bence dünyada korner kullanımı konusunda yani 3 isimden bir tanesi Arda Güler.
Yani orta değil artık, o asist. Olabilir kesin. Daha da ilerletecek gibi görünüyor. Belki bir olacak günü gelince.
Belki de bir olacak. Çünkü hatırlayalım turnuvayı. Meri'ye 2 tane attırdığı, kafasının içine kondurduğu.
Evet.
Burada öyle. Yine akan oyunda da topu alıp sağdan ya da soldan fark etmeksizin ortaları inanılmaz yapıyor ikinci direğe.
Ya iyi orta yapan oyuncu olunca sen organizasyon da yapabiliyorsun. Şimdi orada belki Mert vurması Abdülkerim de arkasında.
Tabii. Tabii, tabii. İkisi çıktı.
Yani o vuramasa o vuracak. Hani çalışılıyor da tabii bunlar. Ya
Ki bak o kadar değerli ki Murat abi, yani kafa vurabilecek 3 oyuncumuz var. Yani bakıldığında kadromuza kısa bir takımız. Evet, Kenan da orayı zorlayabilir.
hele eşleşmelerde iyice kısalığımız ortaya çıkıyor zaten.
Hani böyle uzun bir takım değiliz ama o kadar net ve mükemmel kesti ki Arda Güler. Hani bomboş vurduk yani dediğin gibi Abdülkerim de vuracaktı.
Yani kafaya pas aslında artık. Bu biraz orta gibi değil yani.
Pas attı. Tabii.
Bu işte Bunu yapan oyuncular oluyor. Tabii orada biraz zamanlamanın da önemi var. İşte zaten bizim birkaç uzunumuzdan biri de Mert Müldür dediğin gibi.
Mert Müldür tabii.
Yani o vurmayı beklediğimiz oyunculardan biri. Top bizde. Şu rakamlara baktığımızda.
Topun bizde olması tabii çok ciddi bir pas yüzdemiz var. Bu da zaten hani orta saha özellikli birçok oyuncuyu kullanmamızdan kaynaklanıyor.
Yüzdemiz de çok
Topu bence biraz daha ayağımızda tutabilirdik. Yani birazcık baskı yedik. O kısımlarda biraz daha topu ayağımıza tutsak bence o baskıyı da yemeyecektik.
olabilir.
Yani savunmayı birazcık topa sahip olarak yapmak gerekiyor.
Yine enteresan bir şey. 0.41 beklentiyle 2 gol atmak da <laughs> oldukça başarılı.
Evet. 2 gol çıkarmışız oradan. İsabetli şut imkanı vermemişiz rakibe ama tabii senin dediğin gibi son pozisyon çok tehlikeliydi.
O son pozisyon dışında var mı çok ciddi pozisyon?
Bir de bir duran topları var.
Bir tane duran topları var.
Kendileri çıkardı. Top kaleye doğru gidiyordu.
Yani doğru.
Bir duran top pozisyonu var. Onun dışında net bir pozisyon vermedik.
Yani böyle Uğurcan'ı çok zorlayan, Uğurcan çıktı oradan çıkarttı, buradan çıkarttı, öyle bir şey.
Yok. Yok.
Bizim de çok yok gerçi de gittiğimizi bitirdik.
Yok ama biz gittiğimizi bitirdik. Şimdi ikinci yarı çok daha net pozisyonlara girebiliriz. Seyircilerimiz de yani tabii ikinci yarı ile ilgili görüşlerini bildiriyorlar. Yunus Kenan çıkmalı acilen demiş bir izleyicimiz. Yani evet, yedek kulübesini verelim.
Yedekleri bir daha görebilir miyiz arkadaşlar ya? Demin orayı çabuk geçtik.
Yedek kulübemiz bu şekilde. İki kalecimiz var.
Ben sanki bir Barış Alper atar içeriye diye bekliyorum.
Net olarak tabii ki onun da tam maçı olur.
Seviyor. İrfan'ı atabilir. Oğuz eğer hani bir gol yemezsek, koşmaya başlarsak Oğuz
Onu da alan bulabiliriz. Bence şu dikkat edilmeli, yani mutlaka ki teknik heyet dikkat edecektir. İsmail sarı kartlı. Sarı kartlı oynuyor.
kesin çıkması lazım.
Bence orada bir Orkun, İsmail.
İsmail'in çünkü bizim Fenerbahçe'den bildiğimiz en büyük özelliği İsmail mesela orta sahada topu kaptırdığı zaman o kendine engel olmayan çekmeleri vardır böyle. Topu kaptırdığı zaman çeker.
Evet, evet. Sonra ne yaptım?
O ne yaptım der ama o otomatiği var onun yani.
Pişman olur.
O çekmesi var bence de. Skoru da almışken belki bir 10-15 dakika dediğim gibi tutup sonra çıkarmak lazım.
Çıkarmak gerekebilir çünkü sert bir takım, yani çabuk kaleye gitmeyi çalışan bir takım rakibimiz. Dribling yapmayı seven bir takım. İsmail de hakikaten çataçat mücadele ediyor ama orada bir net 6 numarayı çıkartıp Orkun'u alabileceğini düşünmüyorum.
Diyor.
Bence orada ilk aday Salih Özcan olabilir şimdi baktığımda.
Olabilir. Olabilir.
Direkt olarak 6 numara ikamesi İsmail ya da Kaan Ayhan'ı ön libero'da kullanabilir.
Bu arada ben geçen o Avrupa Şampiyonası'ndaki 11'e baktım. 6 oyuncu farklı bugün. Yani 5 oyuncumuz aynı. Yani o da milli takımın aslında geniş bir havuz olduğunu.
Evet.
İşte Kaan orada ilk 11, Barış Alper ilk 11, Orkun ilk 11. Bir iki, Mert kalede o maçta.
Mert Günok evet oynuyor.
Bir kişi daha galiba Ferdi de ilk 11 yanlış hatırlamıyorsam.
Ferdi de oynuyor olabilir. Evet, Ferdi de oynuyor. Eren yok. Eren de mükemmel oynadı ilk yarıyı.
Çok iyi oynuyor. Ya Eren, yani hiç beklemezdim böyle bir sol bek çıkacağını. Ben hiç beğenmezdim Trabzonspor'da özellikle. Ama Galatasaray'a geldikten sonra çocuktan <laughs> garip bir sol bek çıktı.
Evet.
Yani Ferdi'yi orada çok zorluyor hakikaten. Ferdi'nin de tabii oynamıyor olmasının bence sıkıntısı var.
Tabii. Oynamayarak geliyor, oynayarak geliyor.
Uzun zamandır oynamıyor. Ama ya, oyuna girecek oyuncu var. Hoca en son dayanamaz zaten. Son 10 dakikada Samet'i de sokar. Bir de bu şey var ya, bazı oyuncular milli takım oyuncusudur ya. Bana bunu en hatırlatan, Allah sağlık sıhhat versin, o da Tayfur Havutçu'dur. Mesela ne olursa olsun milli takımda bir çizgisi vardı ya.
Alınır.
İsmail Yüksek'in de. Yani Fenerbahçe'de oynar, oynamaz, formsuz olur, sakat olur. Milli takıma geldi mi, Ay yıldızı giydi mi İsmail'den başka bir şey çıkıyor.
Hiç kötü maçı yok.
Ben de hatırlamıyorum milli takımda.
Yani hiç hatırlamıyorum kötü maçını.
Tersi de vardır mesela. Bazı oyuncu da kulüpte muhteşemdir. O milli takımda bir türlü olmaz mesela.
Milli takım olmaz. Evet.
Gelir ya bu işte mesela Hakan Çalhanoğlu'na yıllarca onu yüklediler.
Evet.
İşte bu sistem oyuncusu burada yapamıyor falan.
Onun için
Ki bence çok ciddi haksızlık olduğunu düşünüyorum. Yani o kadar Hakan Çalhanoğlu'nun bu takımda pas organizasyonunun lideri.
tabii.
Yani Arda da gelince tabii rahatladı ama hani inanılmaz. Yani top Hakan'a geldiği zaman çok rahatlıyorsunuz yani.
Şimdi böyle bir atmosfer, ikinci yarı başlayacak, baskı yiyeceksin. Orada senin en büyük silahın Hakan.
Tabii.
O sakinleştirecek, Hakan'la çıkacaksın.
Hakan oynayacaksın o topu.
Oralarda artısı ve tecrübesi öne çıkacak.
Bir de dediğin gibi abi yani Hakan ve Arda da geldiği zaman bizim savunmamıza pres yapma ihtimalleri kalmıyor.
Yok, kalmıyor.
Yani çünkü zaten gördük, bir denediler. Sonra Hakan geldi çıkardı, Arda geldi çıkardı. Hemen orta sahaya kadar çekildiler.
Ya o her şeye, her yapacakları hamleye aslında bizim karşı hamlemiz var. Yani zaten kadro olarak bence Gürcistan'dan daha yukarıda bir kadroyuz. Hani orada şimdi Kvaratskhelia olmasa zaten belki hiç, ya da Mikautadze ikisi olmasa diyeceksin ki ya biz zaten çok yukarıdayız.
Tabii zaten
Ya kaleci tabii.
kalecileri tabii Mamardashvili yedek tabii.
Ama o da bu sene sonuçta yedek.
Yedek kaleci oldu.
Tamam yani. Alisson'un yedeği ama yedek günün sonunda.
Tabii. Tabii. Liverpool olabilir ama sonuçta oynamıyor.
Sonuçta bizim kalemizde Türkiye'nin en pahalı kalecisi var.
Kalecisi var. Uğurcan Çakır var.
Şeyden pahalı, Donnarumma'dan pahalı.
Donnarumma'dan evet. <laughs> Yani o şeyi o kadar.
Onun için hani bizim kadromuz da öyle hiç yabana atılmayacak iyi bir kadro.
Yok yok, kesinlikle öyle ve kenardan gelenler de abi yani keşke lider olup gitsek.
Ya bir de hepimiz çok özledik. Şu Dünya Kupası'na bir gidelim.
Yani mümkün olsa İspanya'yı da yensek Konya'da.
Ya İspanya ile liderliğe oynayacağız. Şimdi Konya'da belki pazar akşamı.
Bir Konya büyüsü Fransa maçı gibi bir maç olur mu? Yani orada hata yapmadan işte fikstür de geldi.
Yani dediğim gibi bizde çok iyi bir jenerasyon vardı. İspanya'da da çok acayip bir jenerasyon olduğu için şanssızlığımız o.
Ya evet. Şanssızlık yani kesinlikle şanssızlık. Çünkü ikincilik yani burada Gürcistan'ı yenersek bence kolaylıyoruz. Bir %65'lere kadar çekeriz şansımızı.
Fikstür de iyi. Yani bakarsan son 3 maçın ikisi içeride hani
Fikstürümüz de iyi. Son maçın İspanya olması ne olursa olsun bence iyi.
bence de iyi. Hiç yani oraya kadar bence zaten iş bitmiş olur. Yani belki liderlik maçına çıkarız hakikaten dediğim gibi hani eğer Konya'da kaybetmezsek ya da belki kazanırsak.
Tabii. Yani kaç puan var potansiyel? 18 puan var. Belki de oraya puan olarak şey olarak gideceğiz. İspanya'yı yendiğimizi varsayıyorum.
Ya her ne olursa olsun zaten bu grupta Türkiye ikinci olsa kimse aa niye ikinci oldu demeyecek.
15'le gideceğiz yani. Demez.
Yani burada çünkü İspanya gibi çok hani deve dişi bir takım var şimdi. Belki Almanya desen ya dersin ki ya biz bu Almanya ile belki acaba olur mu? Hani yapabilir miyiz? İtalya belki falan ama İspanya, Fransa bile hani bence kadro kalitesinin çok aşağısında bir oyun oynatıyor Deschamps onlara.
Evet.
Ama İspanya hem hocası yani hoca DNA'ya çok uygun. Takım bir acayip bir takım.
Evet yani oynayacağımız en kötü rakip şu anda.
En kötü.
O tartışmasız en istemeyeceğimiz rakip.
En istemeyeceğim. Ama Dünya Kupası'na giderken de inşallah gideceğimiz için ben öyle hayal ediyorum. Kendimizi test edeceğimiz takım da İspanya maçları.
O tabii.
Yani biz bakalım oraya ne hedef koyacağız Dünya Kupası'na gittiğimizde.
Tabii. Çünkü bu jenerasyonun böyle testlere ihtiyacı var. Yani Hollanda maçında Avrupa Şampiyonası'nda çok üzülmüştük.
Var.
Çünkü gerçekten eleyebileceğimiz bir takımdı ve hayal görebilirdik oraya geçtikten sonra.
Kesin.
Şimdi İspanya ile oynaması bu jenerasyonun bence ne olursa olsun çok değerli. Ben çok kendi karakterimize uygun bir...
Kantar'da bir göreceğiz.
Tabii göreceğiz.
Bakalım kaç okkayız yani çıktığımızda.
Tabii biz neyiz? Hani rakip evet çok güçlü. Dünyanın en iyi takımı şu anda milli takım olarak. Yamal gibi inanılmaz bir oyunculara sahipler. İnanılmaz bir pas örgüsüyle oynuyorlar.
O maçta tabii savunma oyuncularımız Allah.
Eren Yamal belki orada Ferdi'yi kullanır mı tabii o gün 3 gün var oraya kadar.
Sabır versin. Şimdi Eren orada bir darbeye dayalı bir sakatlık yaşadı. Yani bakalım ikinci yarıya başlayacak mı başlamayacak mı? Biraz iyi gözükmüyordu durumu ama.
Evet, yani Ferdi de işte Ferdi zaten Ferdi oynamaya başlasa Brighton'da şüphesiz ki oranın en net oyuncusu.
Ama onlar da oraya biliyorsun De Cuyper aldı yani.
Evet.
Hani Ferdi orada çok sanki sol bek gibi belki önde.
Yedek oyuncu olacak gibi.
Çünkü geçen sene biraz önde oynatıyordu.
Evet. Evet.
Çok bek Mourinho da önde kullandı ki zaten aslında Fenerbahçe'ye gelme hikayesi de ön oyuncusu olarak geldi.
Mourinho da ilk geldiğinde önde kullanmıştı. Sol bek kullanmamıştı. Aslında orta saha oyuncu orijini ama işte sol beke evrilen bir oyuncu. Bakalım yani çok
Yani Lamine Yamal'a karşı oynamasını istemem. Açıkçası söyleyeyim yani baştan. Uzun zamandır oynamadığı için söylüyorum yani maç eksiği çok fazla.
tabii yani tabii. Tabii yani Eren orada çabukluğunu her şekilde artık ortaya koyması lazım.
Ya da belki sağ Zeki'yi koyup sola Mert'i koymuş.
Abdülkerim
Çünkü Mert Müldür iki tarafı da oynayabiliyor yani tabii. O maçın daha bu maçı kazanmadık daha.
hiç çıkmadan. Tabii maçı kazanmamız lazım. O maçı o zaman düşünürüz.
Ama işte orada İspanya Türkiye görünce de insan bir heyecanlanıyor yani. Orada ne yapacağız acaba?
Oraya konuşmak istiyorsun değil mi?
Tabii aklın gidiyor oraya.
<laughs>
Bu şey gibidir hani ligde bir maç oynarsın ama bir sonraki hafta derbi vardır. Sen o maç sonunda o maçı konuşamazsın. Hep derbiye gider aklın. Burada da aklımız tabii ister istemez İspanya maçına gidiyor.
İspanya Bulgaristan deplasmanında 21.45'te başlayacak karşılaşma. Mesela Kantar'ı Portekiz'de gördük demiş bir izleyicimiz. Evet, Portekiz de çok ciddi bir rakip. Evet doğru. Ezildik bence o karşılaşmada. %100 haklısınız. Ama böyle maçları dayak yiye yiye dayak atmayı öğreneceksin. Bu iş böyle yani.
Bir de zaman geçti. Yani şimdi zaman önemli bir kavram arada. Ya tabii ki Portekiz de çok ama Portekiz kadrosu falan çok tecrübeli bir takım. Şimdi sen genç bir kadrosun. Bence İspanya'da genç bir kadro. Gerçekten çıkacağız tartıya bakacağız.
Tabii.
Bence onların da yani hala Morata var işte. Yani belli pozisyonlarda sıkıntıları var.
Tabii net favoriler.
Ha favoriler mi?
Onu kimse aksini söylemiyor yani.
Evet.
Tabii.
Ama tabii ki ya sen çok güzel bir şey söyledin. Abi dayak yiye yiye dayak atmayı öğreniyorsun. Biraz yiyeceğiz.
Öyle. Biraz yiyeceksin yani.
Biraz acı çekeceğiz.
Acı çekeceksin.
Biraz gözyaşı dökülecek. Bunu futbol anlamında söylüyorum.
İnşallah bunları yiyeceğiz.
Sonra da çıkacağız. Günü gelecek. Belki biz onlara hükmedeceğiz sahada.
Tabii ki. Tabii ki. Çünkü ona çok uygun bir jenerasyonumuz var. Bakalım. Ağzına sağlık abi.
Senin de ağzına sağlık Berkay.
İkinci yarı başlayacak. İkinci yarının ardından Sports Digitale'de tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle herkese keyifli seyirler diliyoruz.